Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ETS 2'yi online bir şekilde nasıl oynayabiliriz? Yani multiplayer bir şekilde nasıl oynayabiliriz? Onu göstereceğim. Bu işlemi yapabilmek için iki yöntemimiz var. Birincisi oyunun kendi sunucularını kullanmak. İkinci yöntemimiz ise TruckersMP. İlk yöntemle başlayalım. İlk yöntemimiz çok basit. Oyun içerisinden konvoylar, konvoy lobisine giriş yapıyoruz. Ve burada önümüze konvoylar listelenecek. Buradan dilerseniz istediğiniz bir konvoya katılabilirsiniz. Ya da siz konvoy oluştur diyerek yeni bir konvoy oluşturabilir ve arkadaşlarınızla online bir şekilde oynayabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken bir ayrıntı var. Oyunun sunucularında sadece 8 kişiye kadar online bir şekilde oynayabiliyoruz. Nasıl daha çok kişiyle online bir şekilde oynayabiliriz? İkinci yöntemimize geçelim. İkinci yöntemimiz olan TruckersMP'yi nasıl kullanabiliriz? Şimdi hep beraber bakalım. TruckersMP'nin resmi sitesine giriş yapıyoruz. Kısacası hiç bilmeyenler için TruckersMP nedir ondan bahsedelim. TruckersMP, ETS2 ve ATS için oyunu online bir şekilde oynamanızı sağlayan bir topluluk sunucusu olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bütün işlemleri hep birlikte gerçekleştireceğiz. İlk öncelikle TruckersMP'ye kayıt olarak başlıyoruz. Buradan kayıt tuşuna tıklayalım. Burada ilk etapta Steam'e bağlanmamız gerekiyor. Buradan Steam'e bağlanı işaretliyoruz ve Steam hesabımıza giriş yapıyoruz. TruckersMP'nin oyun detaylarımızı görebilmesi için Steam'deki gizlilik ayarlarından oyun detaylarını herkese açık olarak değiştirmemiz gerekiyor. İlk öncelikle bu ayarı yapmayı unutmayın. Burada kayıt ekranı karşımıza geldi. İstenilen bilgileri dolduruyoruz ve devam ediyoruz. Ve böylelikle kayıt işlemimiz tamamlanmış oldu. Şimdi TruckersMP'yi indirmemiz gerekiyor. En üst kısımda Download butonu var. Buraya tıklıyoruz ve indirmeye başlıyoruz. İndirme işlemimiz tamamlandı. Setup'ın üzerine çift tıklıyoruz ve açıyoruz.
TruckersMP'nin giriş ekranı karşımıza geldi. Buradan ilk öncelikle ayarlar kısmına tıklıyoruz. Ve burada oyunumuzun kurulu olduğu yeri otomatik bir şekilde getiriyor. Bu doğru mu değil mi kontrol ediyoruz. Eğer doğruysa herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Eğer burada doğru bir şekilde görmüyorsanız araştır butonuna tıkladıktan sonra doğrusunu seçebilirsiniz. Buradaki güncellemeleri indir butonuna basıyoruz ve güncellemeleri yapıyoruz. Güncelleme işlemimiz tamamlandı. Oyna diyelim ve oyuna giriş yapalım. Burada sitede kayıt olurken kullandığımız bilgileri giriyoruz. Burada oyun kurallarını kabul ediyoruz. Ve sunucular karşımıza geldi. Buradan istediğimiz sunucuyu seçip oyuna giriş yaparak oyunu online bir şekilde oynayabiliriz. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.